Herkese merhaba, ben Firuze ve kanalıma hoş geldiniz. Bu arada şunu fark ettim arkadaşlar. Uzun zamandır ki bugün ne yedim videosu çekmiyormuşum. O yüzden bugün ne yedim videosu çekiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle. Ya bu aralar arkadaşlar aşırı derecede birkaç gün ben normal video çekebilir miyim bu evde doğru düzgün? Ha yapma kuzum. Birkaç gündür ki arkadaşlar aşırı derecede baş ağrısıyla uyanıyorum sabahları, biliyor musunuz? Öyle bir yoruldum ki anlatamam size ama ne diyelim, buna da şükür diyelim. Bugün sabah sabah saat 5.30-6'larda falan öyle bir şiddetli baş ağrısıyla uyandım ki bir de gece uyumaya yattığım zaman çok fena başım ağrıyordu. İlaç içmedim. Düşündüm ki hani şimdi uyuyacağım geçer diye düşündüm. Genelde bazen öyle yapıyorum ve geçiyor. Ama dün akşam baş ağrısıyla yattım ve bugün o kadar şiddetli baş ağrısıyla uyandım arkadaşlar. Size anlatamam. Saat 5.30-6'larda kalktım ve iki tane ilaç içtim. Çünkü biliyorum böyle bir şiddetli ağrılarım olduğu zaman <clears throat> bir tane ilaç kesmiyor. O yüzden iki tane ilaç içtim ve biraz bekledim. Baktım biraz ağrıları geçmeye başladı. Hemen yattım, biraz daha uykumu devam ettim. O yüzden bugün geç kalktım. Gerçi ne zaman erken kalkıyorum ki ben? Saate bakayım. Saat 11.30. <laughs> Ama saat 10.30'larda uyandım ben arkadaşlar. Duşa girdim, bir duş alayım, saçlarımı yıkayayım, biraz kendime geleyim böyle. Kan dolaşımı iyileşsin, böyle hızlansın, hani sıcak su geçireyim diye. Şimdi biraz da geçiyormuş gibi oluyor. İnşallah komple geçecek. Başka ilaç içmek istemiyorum çünkü zaten hani migrenim var, çok sıklıkla ilaç içiyorum. Bir de mide sıkıntım var. O yüzden her neyse, zaten her şeyin fazlası zarardır. Her neyse arkadaşlar, şuraya bakın. Bu yüzüm görüyor musunuz topladığını? Bir aralar bayağı zayıflamıştı yüzüm ama yeni kilo aldım. Ama oysa ki bugün tartıya çıktım arkadaşlar. Son kez 51 küsürdüm. Şu an tam tamına böyle 53 kiloyum. Çok fazla kilo almadım. 1,5 falan ama yüzüm böyle pontiş pontiş olmuş. Son zamanlar aşırı derecede beni rahatsız etmeye başlıyor. Niye benim yüzüm böyle küçük değil? Her neyse arkadaşlar. Şimdi bu arada uzun zamandır bir şey yapmayı istiyorum ya. Böyle kahkül kesmek istiyorum. Böyle biraz değişik olsun istiyorum. Genelde ben böyle bahar aylarında değişikler falan istiyorum. Saçlarımı boyarken de bahar aylarını tercih ediyorum. Bilmiyorum, ben böyleyim. Bahar ayı olduğu zaman hani değişmek daha hoşuma gidiyor. O yüzden böyle biraz kahkül kesmek istiyorum. Bu ne? <laughs> Dur.
Nereden şey yaptıysa burnunu bu takılmış kedinin. He, ne diyordum? Kahkül kesmek istiyorum. O yüzden birazdan gidip kahkül keserim inşallah. Ondan sonra ne diyordum? He, ondan sonra eşime kahvaltı hazırlayacağım. Kendime de tabii ki. Eşime sigara börek yapmam lazım ama kendime daha karar vermedim ne yapacağımı. Ama büyük ihtimalle böyle sıradan Türk kahvaltısı olacak. Çünkü çok özledim. 2 haftadır ki falan Türk kahvaltısı yapmıyorum. Zaten büyük ihtimalle bundan önceki videomu yüklemiş olacağım. Kedilerimizi kısırlaştırmıştık ve ortalama bir aydan fazla geçti. Ama bu bir ay içerisinde ben sadece o videoyu çektim. Hani kediler bakımı nasıl atlattık, neler olduk, neler yaşadık tarzı bir video çektim. Gerçi bu sizi bu çok ilginizi çekecek video değil o kedilerle ilgili. Ama bu sadece kendime hani böyle hatıra olarak kalsın. Belki kedileri olanlar varsa, kısırlaştırmaya düşünenler varsa onlara belki böyle ilgisini çeker, yardımcı olmuş olur diye düşündüm. Her neyse, genel olarak kendimiz için çektim. Hatıra olarak kalsın, çocukların böyle büyüme anı kalsın diye. Her neyse. Ha, niye bu konu açtım, bu kediler konusunu açtım. <clears throat> Bu bir ay sürecinde sağlıklı hemen hemen beslenemedim. Bunu bilerek yaptım arkadaşlar, biliyor musunuz? Çünkü şöyle bir şey fark ettim. 2 yıldır ki sağlıklı besleniyorum. Tabii ki arada böyle kaçamaklarım oluyor ama genel olarak böyle sağlıklı beslendikten sonra biraz sıkıldığımı fark ettim ve kendime ara vermek istedim. Zaten kedilerle ilgilenme falan filan, zaten o videoyu izlerseniz anlarsınız ne demek istediğimi. Çünkü çok ilgilenmek zorunda kalıyordu kedilerle. Çok da kendimi yormak istemedim. Kendime de tatil gibi bir şey ilan etmek istedim. Hem daha fazla kedilerime vaktimi ayırmak istedim. Hani mutfakta daha çok vakit harcamak istemedim. O yüzden ikisi bir arada gibi bir şey oldu. Hem kendimi dinlendirdim, hem kedilerimle daha çok ilgilendim. Her neyse, şimdi bugünden itibaren inşallah sağlıklı beslenmeye yeniden geri döndüm. Şimdi mutfağa geçelim. Yok, ondan önce bir kahkülümü keseyim, saçımı kurulayım. Ondan sonra mutfağa geçeriz. Sonra belki mutfakta görüşürüz.
Ertesi günden günaydın <laughs> arkadaşlar. Çok garip oldu değil mi? İkinci günden açıyorum şu an. Aynı yerde, aynı koltukta. <clears throat> Neden böyle oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Dün kameranı kapattıktan sonra eşim uyandı ve şey karar aldık eşimle. Evde benim sevdiğim peynir bitmişti ve domates falan bitmiş. O yüzden eşimle dedik ki hani önce o zaman önce çıkalım. Sesimi duyabiliyorsunuz umarım. Çünkü şu an hiç halim yok konuşmaya. Önce çıkalım, peynir falan hani alalım diye düşündük ve madem çıkmışken domatesleri de pazara da uğrayalım, alacaklarımızı alalım diye karar verdik. Kahvaltıyı sonra yaparız diye düşündük. Dışarıya çıktık, tamam mı? Pazara girdik, alışverişimizi yaptık, her neyse. Sonra eve geldikten sonra bir anda böyle eve geldikten sonra değil aslında. Dışarıda gezerken ayaklarımın üşüdüğünü hissettim, tamam mı? Oysa ki hava güzeldi, böyle bahar havasıydı, güneş vardı ama biraz esinti vardı. O kadar da çok da soğuk da değil, hani güzel hava vardı. Ayaklarım üşüdüğünü hissettim, tamam mı? Dışarıda hatta şey düşündüm. Kalın spor ayakkabımı giyseydim keşke diye. Çünkü ince spor ayakkabımı giymiştim. Her neyse, eve geldikten sonra biraz böyle üşüme, böyle ayaklarım ağrıdığını hissetmeye başladım. Sonra dedim ki hani bir şeyler hazırlamadan önce biraz yatayım çünkü inanılmaz yatma ihtiyacı duydum. Hani o kadar üşüyordum ki eve gelince resmen hani yorganın altına girip yatmak gerek duydum. Ve yattım. <laughs> İnanılmaz titremeye başladım. Hani dedim ki hani biraz üşüttüm galiba, ayağımdan soğuklar geçti sanırım diye düşündüm. Ondan sonra biraz iyileşme gibi bir şey oldu. Sonra kalktım. Bak şey almıştık, paça almıştık. Paça çorbası yapacağız falan diye. Onu soğuk suya koyayım hani biraz beklesin falan diye. Mutfağa geçtim. Eşim bu arada ekmek almayı unutmuşuz. Eşim gitti ekmek almaya, tamam mı? Evde tek başımayım. Onu suya koyarken, pardon. Mutfakta onu yıkayıp suya koyarken bir anda elim ayağım aşırı derecede titremeye başladı, tamam mı? Hani anlayamadım ilk başta ne oluyor diye, hani çünkü kendim de korkmaya başladım. Aşırı derecede titremeye başladı. Ayaklarım zonk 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 aramaya başladı. Kemiklerim. Ondan sonra böyle bayılanlar, bayılma ne olduğunu bilenler diyeyim daha doğrusu. Onlar bilir bayılmadan önce neler hissettiğini. Öyle bir şey hissetmeye başladım. Hani böyle uyuşmaya başladı her yerim. Sonra parmaklarım böyle hani rahat hareket edemedim, tamam mı? O kadar uyuştu her yerim. Gözüm önü karardı. Hemen yere oturdum. Çünkü biliyorum bayılacağım şimdi. Hemen yere oturdum böyle biraz bekledim, geçti, tamam mı? İyi hissetmeye başladım falan. Sonra kalktım yerinden, yine şunu bir an önce şunu şey yapayım hani suya koyayım ki kalmasın böyle diye.
İşimi devam ettim, tamam mı? İşim devam ederken yine aynı şekilde böyle bir şey yaşamaya başladım. Hani ellerim, her yerim uyuşmaya başladı. Hani bir anda midem bulandı. Çünkü ben hani sık sık <laughs> bayılan birisi olduğum için biliyorum bayılmadan önce ne olduğunu. Hani midem bir anda hani bulanmaya başladı. Dedim ki kesin bayılacağım şimdi, kesin bayılacağım. Yere oturdum yine. Böyle gözüm onu karardı. Böyle tezgah altındaki dolaplar var ya, oraya sırtımı koydum, kafamı koydum böyle. Hani geçirdim, tamam mı? Eğer oturmasaydım kesin bayılacaktım. Her neyse bayılmadan atlattım böyle. Eşim de yok evde. Hani ne oluyor diye şaşırdım ilk başta. Sonra birazdan eşim geldi. Ekmek aldı geldi. Bu halimi gördü. Rengim bembeyaz böyle. Ellerim var ya buzdu buz. Eşim şaşırdı ne oluyor diye. Hemen yatağa yattım. Ondan sonra yataktan çıkamadım. Biliyor musunuz? Ne olduğunu bilmiyorum. O kadar hani kötü hissettim ki kendimi. Ateşim çıkmaya başladı. Zonk zonk her yerim ağrıyor. Parmaklarımı kıpırlatamıyorum üşüdüğünden. Yatağa geçtim. Isınamıyorum bir türlü. Titremeye başladım. Ateşim çıkmaya başladı kısacası. Anne bir tane şey yatmaya bak. Ateşim çıkmaya başladı. Öyle yattım kaldım. Akşama kadar yattım. Daha doğrusu sabaha <laughs> kadar öyle yattım. Hiçbir şey de yiyemedim. Sadece şey vardı evde. Meyveli yoğurt vardı. İnanılmaz derecede onu çekti. Hani böyle hafif olsun. Bir şeyler canım çekti kısacası. Onu yedim. Unun yarısını yedim. Ondan sonra biraz eşim zorla hani bir şeyler yedirmeye çalıştı ama yiyemedim. Midem bulanıyordu biliyor musunuz? Bir de yer fıstığı yemeye çalıştım. Hani biraz enerji olur belki falan diye. Hayır, hayır. Bak. Hayır anneciğim. Koltuğu tırmalıyor. Zaten mahvetmiş bunlar koltuğu. Her neyse. Ay, öyle bilmiyorum, hastalandım galiba, bilmiyorum. Biliyor musunuz bu ilk kez olmuyor. Çocukluğumdan beri böyle bir kalabalığa çıktım mı eve gelince özellikle hani kalabalıktan sonra ateşim çıkıyor. Bilmiyorum <laughs> niye öyle. Bir ay falan önce de aynısını yaşamıştım. O da pazara sanırım gittim geldim. Ondan sonra böyle yine yattım. 3 gün yattım ateşli. 3 gün sonra geçti. Dün akşam biliyor musunuz? 4 mevsimi yaşadım bir anda. Biliyor musun? Bir üşüyorum. O kadar üşüyorum. Sonra bir anda terliyorum. Sıcak geliyor. Böyle her yeri çıkartıyorum üstümden. Yorganları atıyorum falan. Her neyse o kadar kötü hissettim ki. Bir de bu eksikmiş gibi başım zonklamaya başladı. Zaten sıkılmışım artık başım ağrımasından.
O kadar sıkılmıştım. Başım zonklamaya başladı. İlaç içtim. 2 tane ilaç içtim. Bir an önce başım geçsin falan diye. Geçmedi. Ondan sonra bir tane daha ilaç içtim. Ondan sonra baktım yavaş yavaş geçiyor. Bu arada saat 3 oldu. 3'e kadar böyle yattım baş ağrısıyla, ateşle falan. Ondan sonra 3'lerde falan uyudum sanırım. 3, 3.30'larda uyudum. Ve şu an saat kaç oldu biliyor musun? Saat 12. <laughs> O kadar uyudum ki biliyor musunuz arkadaşlar? Sabah sadece bir uyandım. O kadar terlemişim anlatamam ve terlediğim için bilmiyorum boynum tutulmuş. Şu bakın. Bundan sonra eğemiyorum kafamı. Boynum ağrıyor mesela. Şundan sonra boynumu çeviremiyorum başımı. Tamam, bu kadar. Başka eğemiyorum. Boynum tutulmuş. <laughs> Kısacası çok kötüyüm. Şu an inanılmaz derecede halsızlığım var. Saat 12'ye kadar uyumuşum. Bu da uykuya devam edecektim. Sadece biz sabah kedilere çıkartmıştık odadan. Güneş var, hem güneş seviyorlar, hani oynasınlar salonda falan diye. O yüzden odamızı kapatmıştık kapısını. Hani eşim de sen hastasın biraz rahat uyu diye. O kadar güzel uyumuşum arkadaşlar, size anlatamam, sanki bir hafta uyumamışım gibi. Ve biliyor musunuz başım ağrımıyor ya, o kadar güzel uyuyordum. Hatta böyle birkaç kere uyandım, gözlerimi açmak istemedim. Gözümü açmayayım ki uykum kaçmasın. Hani baş ağrısı yokken güzel güzel uykumu alayım diye. 12'ye kadar... Ay yavaş yavaş anneciğim. <gasps> Çok kötü düştü. Annem yavaş. Ha. Uykumu devam edecektim biliyor musun? Saat kaça kadar uyurdum bilmiyorum. Tek Allah bilir. O da pekmez beni özlemiş. İyi yaptığı için kapının önünde kalktım. Dedim ki tamam, saat zaten 12 olmuş. Kalkayım yavaş yavaş. Ondan sonra yine başım ağrır. Aşırı derecede esniyorum. Gözlerim şiş bakın. Ama o kadar mutluyum ki. O kadar güzel uyudum, size anlatamam. Bir insan güzel uyuduğu için mutlu. Yavaş. Pekmezle Bihter burada oyun saati. Koltuktan itip duruyor ikisi birbirini. İşte ne diyordum? Güzel uyuduğu için mutlu olan bir insan gördünüz mü hayatınızda? İşte o benim, görmediyseniz artık görmedim demezsiniz. Çok mutluyum. Aşırı derecede halsızlığım var şu an. Kollarım hala buz. Bilmiyorum, kollarım buz, terliyor. Bakın şu an aşırı derecede parmak uçlarım soğuk. Şimdi kalkacağım, o paçaya koyacağım. Akşama kadar pişecek zaten. Yavaş yavaş ağır ağırdan pişsin. Hem iyi oldu dün paça aldığımız. Bana şifa olur inşallah. Paça çorbası. Onu koyacağım. O esnada kahvaltı hazırlayacağım. Dün pazardan almıştık. Neydi ya? Karnabahar. Hep adını unutuyorum biliyor musunuz bunu? Karnabahar almıştık. Karnabahar haşlayacağım. Onu yiyeceğim. Uzun zamandır ki yememiştim.
Ne yapayım ben bu çocuklara? Neyse daha fazla konuşmayayım. Video sade konuşma olmasın. Zaten 10 dakika konuşmuşum. Bunu bir yerlerini kesip azaltmam gerekiyor. Anneciğim. Her neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dün böyle olduğu için hani kahkülle kesmedim. Bugün eğer biraz daha iyi hissedersem kendimi keserim. Yoksa onu da sonraya bırakırım. Her neyse sonra <laughs> görüşelim arkadaşlar.
Yumurtada kızartılmış karnabahar, salatalık ve domates. Bugün acayip şekilde salatalık canım çektiği için biraz bol koydum. Bu beni fazlasıyla doyurur. Zaten kocaman tabak dolu dolu oldu. <clears throat> Bana afiyet olsun.
Yapma yapma Bihter. Arkadaşlar şu an o kadar kötüyüm ki kahvaltımı da doğru düzgün yapamadım biliyor musunuz? İki parça zar zor yedim o şey karnabaharı. Oysa ki o kadar özlemiştim, canım çekerek yapmıştım ama midem bulanıyor. Yemek yerken bile halsız, hani zor zor yedim, zar zor. Konuşurken bile o kadar halsız düşüyorum ki şu an. Niye oraya bakıyorum ikide bir ya? Dediğim gibi iki parçayı zar zor kendimi zorlayarak yedim. Hani midem bulanıyor falan, hani belki açlıktan mı bulanıyor diye. Sesimi duyabiliyorsunuz. Umarım çok sesli konuşamıyorum. Halsız kalıyorum. Şu an ateşim çıkıyor. Yine ateşim çıkmaya başladı. Ve bu eksikmiş gibi boynum o kadar ağrıyor ki size anlatamam. Oturup ağlayasım geliyor ya. Uf, çok fena ağrıyor. Olsun. Buna da şükür. Umarım daha iyi olacağım. Video çekiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi daha akşam olmadı, geç olmadı. Saat 7:15 geçiyor. <clears throat> İnanılmaz derecede boynum ağrıyor ve inanılmaz derecede halsızlığım var. Hatta konuşurken bile çok sessiz konuşuyorum. Eşim zar zor duyuyor. Yapacak bir şey yok. Aslında bugün size tarifli marifli böyle bugün değil, bu videoyu başlatırken güzel bir tarifli bir video olacaktı. Diyet pizza falan yapacaktım. Ama maalesef böyle hasta olunca hiçbir şey yapmak istemiyorum. Şu an bakın telefon tutuyorum. Ellerim titriyor, elim ağrıyor. Boynum zaten o kadar ağrıyor. Gezemiyorum. Çok fenayım şu an. Gördüğünüz gibi bir kase çorba içtim. Paça çorbası içtim. Midem bulanıyor. Ağzım o kadar tuhaf bir tat var ki ağzımda anlatamam. Hem şimdi dediğim gibi 7'yi geçti. Hemen yatağa geçeceğim ve hiçbir şey yapmak istemiyorum artık. O kadar halsizim. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar size çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.